Herhalde futbolla arası iyi, sporla.
Öğretmen arkadaşım özellikle spor konusunda bana güvenebilirsin dedi. Ben de güveniyorum. Futbol en uzak olduğum.
Evet, aslında futbol olunca bütün erkeklere güvenebilirsiniz futbol konusunda. Hemen hemen diyelim bütün erkeklere. Çalıyor Hasip Bey'in telefonu. Alo.
Alo.
Hasip Tuncer.
Ee, benim buyurun efendim.
Ben de Kenan Işık efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun.
Peki benim hatırımı soracaksınız diye bir an es verdim ama herhalde siz de heyecanlısınız Arzu Oral gibi. Öyle, öyle.
Alo. Ay, ses, ses gelmiyor. Alo.
Efendim.
Ha, şimdi geldi sesiniz. E, Kenan Bey sizinle mi görüşüyorum?
Benim tabii efendim, ben benim.
E, nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> Teşekkür ederim. İyiyiz çok şükür, sağlığınıza duacıyız Hasip Tuncer.
Sağ olun.
Ee, bir, bir spor